Herkese 12. haftadan merhabalar. Evet şimdi devam ediyoruz. Bebeğiniz nasıl gelişiyor? Bebeğiniz bir kere ne kadarlık onu merak ediyorsunuz değil mi? 5-6 santim, artık bir mürdü kadar var. Peki minik bebeğiniz içinizde büyürken e, neler oluyor acaba 12. haftada? Artık bebeğiniz hareket ediyor. E, rahmin içinde tırmanıyor, ters durabiliyor, takla atabiliyor, kickbox bile yapabiliyor. E, organları yerlerini çoktan aldılar ve gelişmeye devam ediyorlar. Plezavanta ve göbek kordonu işlemini mükemmel şekilde sürdürüyor. Böbrekleri birkaç haftadır daha iyi çalışıyor. Bebek bu sırada amniyon sıvısını yutuyor. Bu sıvıyı bağırsaklarından ve böbreklerinden süzerek idrak olarak, e, idrar olarak olarak tekrar gebelik kesin içine bırakıyor. E, bu böbrek sistemin süzme fonksiyonu olmadığından değil, e, bebeğin kendine ait bir döngüsüdür. Yani bebek suyu yutar, akciğerlerine gönderir, oradan mesane işer ve bu suyun içinde kalır. Su bu idrarı bile sterildir yani içtiği su da sterildir. Bunu öyle bakacaksınız. Ee, atık maddeler eş zamanlı olarak e, amniyon sıvısına hiçbir zarar vermez. Aksine gebelik kesilirse kesesin içindeki değerli amniyon sıvısının artmasına katkıda bulunur. 12. E, amniyon sıvısı dediğimiz bu sıvının ağırlığı 12. haftada 30-40 mililitre civarında. Hamilenin ortasında bu sıvı yarım litreye yaklaşır. Hamilelik tamamlandığında 1 litre civarındadır. Ayrıca amniyon sıvısında bebeğiniz büyürken dökülen tüy, saç, tırnak gibi dokularda bulunur. İşte bu sayede amniyosentez uygulaması yani bir ile amniyon sıvısının örnek alınması işlemiyle bebeklerin kromozom yapısı incelenebilir. Bebek 12. haftada e, nefes alma denemelerine devam eder ve e, bu nefes alırken de hafif hafif çıkarabilir ama siz bunu hissetmeyebilirsiniz. E, bu haftada parmaklarını daha hızlı hareket ettirirler. Hatta kıvırabilirler. Her parmaklarını daha hızlı açıp kapatabilirler. 12. haftalarında baş parmaklarını bile emebilirler bazen bekler. Gözünü kısma yapabilirler. Çok bebek hareketlerinin bir çoğu refleks şeklindedir ancak kasları geliştikçe yavaş yavaş beyin sinyallerine de cevap vermeye başlayacaktır. 12. haftada bebeğin cinsel organları ve üreme sisteminde gelişmeye devam eder. El ve ayak tırnakları gelişmeye devam eder. Kıkırdak yapıdaki kemikleri geçen haftalarda kemik formatlarında sertleşmeye başlamıştır. 12. haftasında bebeğinizin vücudunun birçok yerinde ince bir tüy tabakası olmaya başlamıştır emri aşamasında bebeği ilk olarak besleyen yumurta kesesi yani yok kesesi 12. 13. haftalarda yok olur. Sonrasında işte 12. haftada bebeğin kalp da 120-160 civarındadır. Biz 12. haftada bebeklerden tarama testleri istiyoruz. Bunu da gebelik tarama testi ile ilgili başka bir videomda anlatacağım ama 12. hafta bebeğin ense kalınlığı ve burun köküne, köküne bakıldığı ikili tarama testinin en önemli istendiği durumdur. Lütfen doktorunuzdan iki litre testi yapacaktınız bana demeyi sormayı unutmayın diyorum. Peki anne de ne olur bu haftada? Rahimde rahim de grafik büyüklüğüne geldi. Rahminiz büyüdükçe yan taraflarınızda ara sıra kasık ağrı hissetmeniz normaldir. Annedeki gelişmelerden bir tanesi mesanenizde yani rahim yukarı çıktığı için mesanede bir tık rahatlama hissedeceksiniz. Bir de yorgunluk ve mide bulantısı gitgide azalacak. Bunun yerine canlanma ve enerjik olma hali hissedebileceksiniz. Ee, tabii benim en önemli şeylerden bir tanesi kan grubu çok önemlidir bu haftalarda. Kan grubunuzu tayin iyi yaptırın. RH pozitif, AB, RH pozitif, A pozitif, RH negatif. Yani ne olduğunuzu iyice söyleyin. RH RH uyuşmazlıkları etkili bir şey vardır. Doktorunuzla da bunda tanışabilirsiniz. Hani kan grubunuz uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu diye. Ee, bu haftada ben mi? Demir takviyesi ve vitamin desteği almalarını öneriyorum. Ee, çok et, yemiyor, et yemiyorsunuz, eğer demir takviyesi çok önemli. Balık yağı tüketmelisiniz. Ee, eş zamanlı olarak takviyelerden de. Ee, kendinizi iyi hissedeceğiniz güzel bir döneme girdiğiniz bu süreçte ilk yarı yarı ilk trimesterde bitirmiş olmanın verdiği gururla ikinci trimestere geçiyorum. 13 haftada görüşmek dileğiyle.